Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 15 Temmuz hain darbe girişimi sırasında Marmaris'te bulunduğu Grand Yazıcı Turban Otel'de STK ve kanaat önderleriyle bir araya geldi. Toplantının gerçekleştiği Grand Yazıcı Turban Oteli 15 Temmuz hain darbe girişimi öncesinde dinlenme amacıyla gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan 8 yıl aradan sonra ilk defa otele geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı derdest etmek için gece saatlerinde otele helikopterle inerek Nedip Cengiz Eker ve Mehmet Çetin isimli iki polis memurunu şehit etmişlerdi. FETÖ-PDY terör örgütü üyesi suikast timi tarafından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın koruma polislerinin kaldığı ve mermi izlerinin halen durduğu oda müzeye çevrilmişti. Partisinin Muğla aday tanıtım mitingi için Muğla'ya gelen Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Marmaris'te hain darbe girişimi sırasında bulunduğu otelde iş adamları ve STK temsilcileriyle bir araya geldi.
Gönüllerimizi buluşturan, hasret gidermemize, hasbihal etmemize vesile olan herkese teşekkür ediyorum. 14-28 Mayıs seçimleriyle ülkemizin güven ve istikrarını hedef alan bir senaryoyu daha yırtıp attık. İşte sizler de takip ediyorsunuz. Daha düne kadar Türkiye'yi birlikte yönetmekten bahsedenlerin, ülkemize güya barış, huzur ve demokrasi getirmeyi vaat edenlerin, Halil İbrahim sofrası kurduk diyerek milletin gözünü boyayanların, velhasıl kendi işlerindeki kavgayı, çekişmeyi ve rekabeti örtmek için hayal satanların ne hallere düştüklerini hepimiz görüyoruz.